Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda enzimlerden kısaca bahsedeceğiz. Enzimler çalışan proteinlerdir diyebiliriz arkadaşlar. Biyokimyasal tepkimelerin gerçekleşmesi için gerekli olan enerji var. Biz buna aktivasyon enerjisi diyoruz. Bu aktivasyon enerjisini düşürüyor enzimler. Temel özellikleri budur. Mesela A'nın B ve C'ye dönüştüğü bir tepkime düşünün arkadaşlar. Biyokimyasal bir tepkime. Dikey kısım enerji, yan taraf zaman olsun. A maddesinin enerji seviyesi belli bir seviyeye çıktıktan sonra B ve C maddesine dönüşebilir. Bu enerji seviyesine biz aktivasyon enerjisi diyoruz. Aktivasyon enerjisinin tanımını buraya yazalım. Bir tepkimenin gerçekleşmesi için gerekli olan minimum enerji seviyesine biz aktivasyon enerjisi deriz arkadaşlar. Yalnız bu aktivasyon enerjisi yüksek bir enerji. Bu yüksek enerji de organik yapılı olan hücreye zarar veriyor ve hücre zaten bu enerji seviyesine çıkamıyor. O yüzden daha düşük bir enerji seviyesinde tepkimenin gerçekleşmesi gerekir. Bu yeşil olarak çizdiğim enzim kullanıldığındaki aktivasyon enerjisidir arkadaşlar. Grafikte de gördüğünüz gibi enzimler aktivasyon enerjisini düşürüyor ve tepkimenin daha düşük bir enerjiyle gerçekleşmesini sağlıyor arkadaşlar. Enzimlerin temel işlevi budur diyebiliriz. Ya da şöyle özetleyelim. Enzimler iki işi yerine getirir. İki şey yapar. Birisi aktivasyon enerjisini düşürmek. İkincisi tepkimenin süresini kısaltmak arkadaşlar. Yani gerekli olan enerji miktarını düşürdüğü için daha kısa sürede tepkime gerçekleşiyor. Şimdi A maddesinin B ve C'ye dönüştüğü tepkime bu şekilde gösterilir. Enzim ok işaretinin üzerine yazılır genellikle. Ya da bu şöyle de ifade edilebilir arkadaşlar. Enzim tepkimeye girer, girenler kısmına yazılır ve ürünler kısmına da aynı şekilde yazılır. Bu enzimin tepkimeden değişmeden çıktığını gösterir. İki gösterim de enzimler için uygundur arkadaşlar. Şimdi enzimlerin çalışmasını bir de 3 boyutlu yapısını hayal ederek gösterelim arkadaşlar. Bu A maddesi olsun. 3 boyutlu yapısı bu şekilde olsun. Biz buna substrat diyoruz. Substrat kavramı önemli. Enzimin etki ettiği maddeye biz substrat deriz arkadaşlar. Buna etki eden enzimin substratla uyumlu olması gerekir. Bu enzimimiz olsun. Tepkimeden önce bunlar birbirinden ayrı. Tepkime esnasında substratla enzim bu şekilde birleşir. Aralarında bir anahtar kilit uyumu vardır. Tepkimeden sonra gördüğünüz gibi enzim değişime uğramadan çıkar ama Substrat ürüne dönüşmüştür. B ve C'ye dönüşmüştür A maddesi arkadaşlar. Artık ortamda A yoktur. Enzim hala aynı şekilde vardır ama substrat yani A ürünlere dönüşmüştür arkadaşlar. Hatta aşağıda da okla bunu gösterelim. Diyelim ki substrat doğrudan ürüne dönüşüyor. Arkadaşlar yazalım buraya, substrat ürüne dönüşür. Enzim ise değişmeden çıkar, değişime uğramaz. Devam edelim arkadaşlar enzimlerin özelliklerine. Şimdi enzimlerle ilgili bu enzim miktarı, substrat miktarı, bunun grafiğine bakalım. A maddesinin B ve C'ye dönüşmesiydi bizim tepkimemiz. Enzim değişmeden çıktığı için bu şekilde yazalım. Bakın tepkimede miktarı değişmeyen enzimdir, böyle yazılır. Substrat ise sürekli azalacak. A maddesi yani substrat sürekli azalacak. B ve C ise ürünlerdir. B ve C'nin miktarında bu şekilde artış göreceğiz. Tipik bir biyokimyasal tepkimede enzim, ürün ve substrat miktarları bu şekilde değişir arkadaşlar. Devam edelim. Enzimler arkadaşlar substrata özgüdür. Yani aralarında anahtar kilit uyumu vardır. Mesela bu enzim bu substrata etki eder arkadaşlar. Ama binlerce, yüz binlerce substrat var. Her birisinin şekli farklı. Buna etki edecek enzim de başka bir yapıda olmalıdır. Mesela bu enzim daha farklı bir yapıya sahip. Substratı ona göre çünkü. Enzim ve substrat arkadaşlar rastgele bağlanmaz. Enzimin aktif bölgeleri vardır. O aktif bölgelerden bağlanırlar. Tepkime sırasında kullanılan bölgeler aktif bölgelerdir. Şimdi arkadaşlar enzimlerin yapılarına bakalım. Farklı yapılarda enzimler var. Biz bunları iki ana başlıkta gruplandırıyoruz. Birisi basit enzimler. Diğeri ise bileşik enzimler arkadaşlar. Şimdi basit enzimler sadece proteinden oluşur. Ama bileşik enzimler protein artı yardımcı kısımdan oluşur arkadaşlar. Şöyle ki bunu bir şekilde anlatmaya çalışalım. Mesela bir enzim düşünün. Böyle şekli böyle olsun. Aktif bölgesi üçgen şeklinde. Bu proteinden oluşan bir enzim. Sadece proteinden oluşmuş. Tek parça. Bileşik enzim böyle değil arkadaşlar. Bileşik enzimin protein kısmı burası. Burası protein kısmı olsun. Ama bir de buna yardımcı olan bir kısım var. Aktif bölge burada daha çok görülebiliyor. Buraya yardımcı kısım diyoruz. Protein kısım ve yardımcı kısım. Protein kısmının diğer adı apoenzim. Yardımcı kısım iki farklı şekilde olabilir. Organik yapılı olabilir. Vitamin olabilir mesela. Ya da inorganik madde olabilir. Mesela bir mineral olabilir. Eğer organik ise yardımcı kısım biz buna koenzim deriz. İnorganik ise kofaktör deriz arkadaşlar. Yardımcı kısım organik ise koenzim, inorganik ise kofaktör adını alır arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim. Enzimler düzenleyicidirler dedik ya. Hani enzimler biyokimyasal olayları düzenler. Mesela kanın pıhtılaşması. Arkadaşlar kanın pıhtılaşması için kalsiyum gereklidir. Çünkü kanı pıhtılaştıran enzimin yardımcısı kalsiyumdur, kofaktördür. Aynı zamanda K vitamini de gerekir. Bir başka enzim var. İkisi birlikte çalışıyor. O da koenzim olan K vitamini ile çalışır. Dolayısıyla enzimlerin böyle düzenleyici işlevleri vardır. Yani koenzim ve kofaktörler biyokimyasal olaylar için oldukça önemlidir. Devam edelim. Enzimlerle ilgili bir diğer konuda arkadaşlar, hücre içinde ribozom organelinde sentezlenir enzimler. Çünkü zaten enzimler protein ve proteinler ribozom organelinde sentezlenir. Ancak enzimler hücre içinde çalışabildiği gibi hücre dışında da çalışabilir arkadaşlar. Hem hücre içinde çalışır hem hücre dışında çalışır. Şöyle düşünün, bir hücre çekirdeği ve bunlar ribozomlar olsun. Çekirdek burası. DNA var içerisinde. Bu çekirdekteki bilgiye göre ribozomlarda arkadaşlar proteinler yani enzimler üretilecek. Bu enzimler hücre içinde üretiliyor ama hücre dışına gönderilebilir. Hücre dışında da çalışabilir. Hücre içinde üretilen enzimler hem hücre içinde çalışabilir hem hücre dışında. Şöyle bir örnek verelim. Mesela midemiz. Midemiz besinleri sindiren, enzimlerle parçalayan bir organımız arkadaşlar. Midenin içindeki boşluk hücre dışıdır. Boşlukta hücre olmaz. Burası hücre dışı. Enzimleri salgılıyor mide buraya. Besinleri enzimler burada yakalıyor ve burada parçalıyor. Yani hücre dışında çalışıyor. Sindirim olayı büyük olan da hücre dışında gerçekleşiyor bizde. Devam edelim arkadaşlar. Bazı enzimler pasif olarak üretilir. Sonradan aktifleşir. Üretildiğinde işlevsel değildir. Sonradan işlev kazanır. Mesela pepsinojen. Bu enzimlerin, bu pasif enzimlerin sonunda jen eki olur. Aktif pepsine dönüşmesi için böyle HCl asit gerekir yani. Pasif olan pepsinojeni HCl aktif hale getirir. İşte bu pasif enzimleri aktifleştiren maddelere aktivatör deniyor. Sonundaki jenden tanırız biz bunu. Aktif enzimlerin ise isimlendirilmesinde etki ettiği substratın sonuna az eki getirilir. Bu şekilde isimlendirilir. Örnek verecek olursak arkadaşlar, mesela disakkaritlerden maltoz ve laktozu ele alalım. Maltoz parçalandığı zaman glikoz artı glikoz oluşuyordu. Laktoz glikoz artı galaktoza dönüşür. Maltozu parçalayan enzim maltaz, laktozu parçalayan laktaz. Bakın sonuna az gelmiş. Mesela yukarıdaki o pepsinin diğer adı da proteazdır. Aktif olduğu zaman proteinleri parçalayan enzim olduğu için proteaz ismini alır.
Enzimlerle ilgili bir diğer özelliğe bakalım arkadaşlar. Enzim etkinliğini durduran maddelere biz inhibitör diyoruz. Mesela enzimleri aktifleştiren madde aktivatördü. Etkinliğini durduran maddelere inhibitör denir. Nasıl çalışır bu inhibitörler? Mesela şu enzimi düşünün. Bu enzimin etki edeceği substrat bu olsun. Aralarındaki anahtar kilit uyumunu görüyorsunuz. İnhibitör madde gelir, enzimin aktif bölgesine bağlanır. Ve bu inhibitör madde enzimin substratla bağlanmasını engeller. Tepkimenin gerçekleşmesini engeller. Zehirler böyledir. Ağır metaller, bazı kimyasallar bu şekildedir. İnhibitör maddelerdir. İnhibitör maddeler enzimler için olumsuz maddelerdir. Arkadaşlar bazı enzimler çift yönlü çalışabilir. Enzimlerin bir diğer özelliği. Mesela A ve B'yi C ve D'ye dönüştüren bir enzim aynı şekilde C ve D'den A ve B yapıyorsa biz buna tersinir yani çift yönlü çalışma özelliği diyoruz. Bazı enzimler için geçerli bu, hepsi değil. Mesela sindirim enzimleri, parçalayıcı enzimler sadece tek yönlü çalışırlar. Tersinir özellikleri yoktur. Buna da örnek verebiliriz. Mesela bir disakkaritin parçalanması örneği var. Sükroz. Sükrozu glikoz artı fruktoza parçalayan enzim sonuna az getirilecek değil mi? Sükraz. Sükrozu parçaladığı için sükraz. Mesela bu tersinir bir enzim değildir. Çift yönlü çalışamaz. Son olarak arkadaşlar şundan bahsedelim. Enzimler gen kontrolünde sentezlenir. Mesela DNA'mızın bir kısmı bu. DNA'mızın üzerinde gen bölgeleri vardır. Bu gen bölgeleri mesela burası gen 1, burası gen 2, burası gen 3 olsun. Gen 1'den enzim 1, gen 2'den enzim 2, gen 3'ten enzim 3 üretilsin. Enzim 1 A'yı B'ye, enzim 2 B'yi C'ye, enzim 3 de C'yi D'ye dönüştüren enzim olsun. Bu 3 enzim sonuçta A maddesini D'ye dönüştürüyor arkadaşlar. Sonuçta bu 3 enzim birlikte takım olarak çalıştılar ve A'yı D'ye dönüştürdüler. Enzimler takım halinde çalışabilir. Bir enzimin ürünü diğerinin substratı olabilir. Mesela enzim 1'in ürünü B, enzim 2'nin substratı olmuş. Enzim 2 ona etki etmiş. Bir de arkadaşlar enzimlerle ilgili bir konu daha var. Mesela mutasyonlar genleri bozarsa Mutajenler, güneş ışınları, radyasyonlar falan genleri bozarsa bu genden üretilecek enzim bozulur. Mesela gen 2'de mutasyon olursa enzim 2 bozulur. Enzim 2 bozulunca B maddesi C'ye dönüşemez. Dönüşemediği için ortamda B maddesi birikir. C oluşmaz, D oluşmaz arkadaşlar. Evet, enzimlerle ilgili şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize başarılar.